Sayın yetkililer, vatan şairimiz Namık Kemal'in Bolayır'daki mezarını ziyaret etmeye geldim. Gördüğüm manzara karşısında hüzünlendim. Bir Türk olarak utandım. Şu mezarın vaziyetini, durumunu çekememezlik edemedim. Buyurun. Utancımdan ben ne yapabilirim dedim. Bir tane gülü varmış, onu da kesmişler. Buranın muhtarlığı, yani şuraya bir kişi tahsis edip de şurayı yaptıramıyor mu? Şu vatan şairinin şurada yazdığı gibi ölürsem görmeden millette ümit ettiğim feyzi yazılsın sengi kabrime, vatan mahzun ben mahzun. Ölmüş. Şu vaziyette biz sayın şairimizi, vatan şairimizi öldürmüşüz. Bir Türk olarak utandım. Şimdi Muhtar Bey'e uğrayıp şu vaziyeti bir konuşmam gerekecek. Hoşça kalın.